Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden başlayıp bugüne gelen çok önemli bir hikayesi var. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'mizde yapılamaz diyen birçok yatırımların imzasını attı ve Türkiye'mize ve bu ülkemize kazandırdığını görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kendi ifadesiyle bu başarısının arkasında zamanı iyi yönetme, parayı iyi yönetme, insan kaynaklarını iyi yönetme olduğunu defalarca kendisinden duyduk. Açacağımız yatırım bir ulaşım altyapısı. Özellikle her alanda olduğu gibi ileriye dönük en az şehrimizin elli yıl ilerisini görerek proje yapmaya gayret ediyoruz. Ulaşım altyapımızı geliştirmek, ulaşım hizmetlerimizi daha ileriye götürmek için ulaşım master planımızı ortaya koyduk ve sonuçlandırdık ve bugünkü yaptığımız yatırımları da ulaşım master planımıza uygun olarak yapıyoruz. Bugün Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşağı'nın açılışını doksan günün sonunda yapıyoruz.
Öncelikle Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşağımız hayırlara vesile olsun. Bunun için değerli belediye başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Burada kıymetli olan söz verdiği süre içerisinde doksan gün içerisinde bir disiplinle bunu bitirmiş olması. Bizim iki bin on birde söylediğimiz bir şey vardı. Kahramanmaraş'ı yeniden hayal etmek. Çünkü Kahramanmaraş yeniden hayal edilmeyi, yeniden tasavvuru, yeniden tahayyülü hak eden bir şehir. Çünkü Kahramanmaraş sadece bir mimariden değil, Kahramanmaraş aynı zamanda bir ruh ve imandan ibarettir kardeşlerim. Biz bu hizmetleri yaparken öncelikle insanı inşa etmek istiyoruz. Biz yaptığımız okullar, hastaneler, yollar, köprüler, bütün bunları yapalım. Ama içindeki insanı ihmal edersek, İnsanın ruhunu, insanın imanını, inşasını, ahlakını ve bizim bu topraklarda bin yıllık karakterimizi, kimliğimizi, varoluşumuzu ihmal edersek bu binaların bir kıymeti olur mu? Bu okulların bir kıymeti olur mu? Bu yolların bir kıymeti olur mu? Bizim kavgamız kardeşlerim kuru bir iktidar kavgası değildir. Biz büyük bir ruhun, büyük bir imanın, büyük bir medeniyet iddiasının kavgasını veriyoruz. Anadolu'yu arkamıza alıp dünyaya meydan okuyoruz. Yoksa birileri gibi dünyayı arkasına alıp Anadolu'ya saldıranlardan değiliz. Tam tersine Anadolu'yu arkasına alıp dünyaya dünya beşten büyüktür diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız biz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun inşallah.
Aman yakındır eyvanımız. Sen orada.